Dünya yirminci asırda insanların matlubu, mabudu haline getirildi. İnsanlar dünyaya o denli bağlandılar ki, ahirete ait meseleleri dahi değerlendirirken dünya kıstaslarıyla değerlendirmeye başladılar. Beş para eder, on para eder veya etmez sözü hep ahirete ait meseleleri dünya ölçüleriyle değerlendirmenin ifadesidir. Cennetteki bağlar, bahçeler, ağaçlar nasıldır acaba insanlar düşünürken, kendi üzüm bağlarını hatırlamadan cennetin bahçelerini düşünemezler. İncir ağaçlarına bakmadan Mevla'nın ağaçlar halinde zuhur eden cemalinin ve rızasının cilvesini tahayyül ve tasavvur edemezler. O kadar maddileşmiştir insanlar. Madde onlar için her şeydir. Maddeye inhimak ederler gırtlaklarına kadar. Bulurlarsa vakit Allah'a teveccüh eder, Allah'a kulluk yaparlar. Bizim Mevla'nın huzuruna geldiğimiz ve ona kul olduğumuzu ifade ettiğimiz anlar, saatler, dakikalar hep dünyadan boş kalan anlar, saatler ve dakikalardır. İşimizin sıkıştırdığı, bizim işe kendimizi verdiğimiz dakikalarda o işten kopup da Mevla'nın huzuruna gelebiliyor muyuz? Nezd-i üluhiyette makbul olan odur. Hiç adetim değildir ama Allah beni affetsin. Susuzluktan dudaklarım kuruduğu için içeceğim, belki de ilk defa su içiyorum. Mideyi Mevla'dan evvel düşündüğüm için böyle oldu. İnsanlar midelerini Mevla'dan evvel, Resulullah'tan evvel düşünürlerse, benim sizin ve Allah'ın huzurunda yaptığımız bu kabil çok münasebetsizlikler yaparlar. Bu münasebetsizliğin temelinde de yerken camiye Allah'ın huzuruna geleceğimi unuttum tabi. Halbuki unutulmaması gereken birisi varsa o da Allah'tır. Her an soluklarını temin etmekle ben varım diye hatırlatan Allah. Her an sana gözüne gördüren Allah. Her an kulaklarına duyuran Allah. Mevcudiyetini senin vücudunda ve dışta afaki alemde, bütün hadiselerle sana hissettiren Allah. Nasıl olur da insanın kalbinden çıkar? Mevla insanın mahiyetine bir kısım muzır maddeler koymuştur. İnsan bunlarla vuruşa vuruşa kendisini bulacak, terakki edecek, yükselecek, cennete ehil hale gelecektir. İşte bu muzır maddeler yanlış patlamalar yaparlar. Dinamit patlaması gibi. Sonra insanın kalbi hayatını, ruhi hayatını dinamitlerler. Allah'a ait fakülteler yıkılıverir. İnsan bir bakıma ruhi itibariyle, kalbi itibariyle bodurlaşır, yozlaşır. Artık marifeti ilahi ağaçları bitmemeye başlar. Semere vermemeye başlar. Hazreti Muhammed gülleri sallallahu aleyhi ve sellem bitmemeye başlar. Çünkü kalp şeytan tarafından işgal edilmiştir. Çünkü kalbe dünya girmiştir.
Halbuki haddi zatında dünyada bizi bir soluk bırakmayan, bir bakış terk etmeyen, bir duyuş terk etmeyen Allah Celle Celaluhu herkesten ziyade kendisine teveccüh edilmesi, bağlanılması gerekirken insanlar kendilerine yar olmayan vefasız şeylere bağlanıyorlar. Gençliğine bağlanıyor. Halbuki ne kadar vefasız olduğunu ihtiyarlara sorun. Şikayet edecekler gençliği size. Bıraktı bizi yüzüstü gitti, hain, kalleş diyecekler. Gençlikten şikayet edecekler. Bahara bağlanıyorlar. Halbuki bahar da yarı vefadar değil. Bahar da bir tebessüm ediyor, senin içini gıcıklıyor, yüzüne bir gülüyor, hazan mevsimiyle bin ağlatıyor seni, kışıyla bin ağlatıyor. Öyleyse ona bağlanmaya da gelmez. Zindeliğe, kuvvete, gençliğe bağlanıyor. Bütün bunlar da hepsi vefasızdır. Hepsi fani ve zail şeylerdir. Aklı olan insan, bütün bu oyunları oynayan, bu perdede bütün bu işleri idare eden, bütün bu hadiselerin arkasında, verasında kudreti ve iradesi görünen, solmayan, pörsümeyen, yaprağı dökülmeyen, hazan mevsimi görmeyen, bir kışı, bir baharı, bir yazı olmayan ve daima insanlara bahar şeklinde zuhur ve tecelli eden bir Mevla-i Müteal'e teveccüh etmelidir. Onun aleminde batma doğma yoktur. Daima bir varlık vardır ve tatlı bir varlık vardır. Daima bir huzur vardır, daima bir saadet vardır, daima bir itminan vardır. İşte böyle bir varlığa teveccüh ettiğiniz zaman şu solan renginize, buruşmuş yüzünüze, pörsümüş gençliğinize, bükülen ayaklarınıza yeniden canlılık kazandırmış olacaksınız. Taravetli bir halde, şetaretli bir keyfiyette, tatlı bir hava içinde Mevla huzuruna alacak, size ebediyet bahşedecektir. Dünya ve mafiha sizden her şeyi alıyor. Verin bana onu diyor. Sarf edin onu benim yolumda. Ta öbür alemde size baki bir surette vereyim. Halbuki insanı aldatan bir meta olan dünya insanı aldatıyor. Mevla'nın her şey üzerindeki güzelliğini insana unutturuyor. Zeytinin güzelliği, gülün güzelliği, çiçeğin güzelliği. Güneşlerin güneşi Allah'tan geliyor Celle Celaluhu. İnsan esas bu güzelliklerin menbaına gözünü kapıyor da, insana bir gülen ve sonra kaybolan, insanın nazarında bir şimşek gibi bir kere çakan ve sonra batıp giden güneşlere, aylara, yıldızlara bağlanıyor.